Başkanım, zor bir mücadele. Bu kadar eksiğe rağmen 4-2'lik bir Beşiktaş galibiyetiyle yolunuza devam ediyorsunuz. Bu galibiyeti nasıl değerlendirirsiniz her şeyden önce?
Bir defa her iki takımı da tebrik ediyorum. Bugün yine nem vardı. Yani bu nem içerisinde yine iyi bir oyun sergilediler. Tabii maçtan önce böyle bir sonuç elde edeceğimizi diye sorsaydınız elde eder miydik diye düşünür müydük? Bu kadar elde edeceğimizi düşünmezdik. Açık söylemek lazım. Ama futbolcular inanmıştı. Biz bu maçtan galip geleceğimizi söylemişlerdi. Yani gencisiyle en yaşlısına kadar bütün futbolcular kenetlenmişti. En azından yenilmemek için çıktık. Galip gelirsek de ne mutlu bize. 4-0'ı yakaladıktan sonra hatta 5'i de kaçırdık. Direkten Yusuf'un dönen bir golü, pozisyonu vardı. Onlar da kaçırdılar. Yediğimiz golde de biliyorsunuz 3. kalecimiz Vedat, onun da gözü <laughs> sağlık olsun. Hiç moralini de bozmasın. Gayet de güzel maç da çıkardı. Tebrik ediyorum. Oyuncularımı kutluyorum. İnşallah önümüzdeki maçlara bakıp onlardan da iyi sonuç alıp sezon sonu iyi bir puanla bitirmek istiyorum. Geçen hafta biliyorsunuz bir Kasımpaşa talihsiz bir maç yaşadık. 20. dakikadan itibaren 10 kişi, sonra 9 kişi, hatta sonra son saniyede maç bittikten sonra 8 kişi kaldık. Ama buna rağmen 9 kişi kaldığımız oyunda bile Kasımpaşa'dan çok üstün oynadık. Yani çocuklar mücadele etti. Hepinizi huzurlarınızda tebrik ediyorum. Bizi seyretmeye devam edin. İyi oyunlar çıkartmaya çalışacağız. Yenilebiliriz de yenebiliriz de beraber de kalabiliriz. Ama Adana Demirspor hiç kimseye boyun eğmez. Her maça galibiyet için çıkar. Ha sonuç yenilgi olur, onu da kabulleniriz. Beraberlik olursa onu da kabulleniriz. Galip gelmek her zaman arzumuzdur. Allah yolumuzu açık etsin.
Başkanım, iç sahada 6'da 6 yapan bir Adana Demirspor var. Bu iç sahadaki motivasyonu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii muhteşem bir 12. oyuncumuz var biliyorsunuz, taraftar. Yani bugün taraftar gerçi biraz performansları düşüktü ama 3-0'dan sonra 4-0'dan sonra performansları düştü. Ama onlara da mesajım olsun. 5-0'da olsa 6-0'da olsa ilk dakikaki gibi mücadele etmeleri gerekiyor. Sahadaki oyuncular gibi. Eğer 12 oyuncu diye sayılıyorlarsa o zaman sahadaki futbolcular gibi mücadele etmeleri gerekiyor.
Başkanım, siz çok yakından tanıyorsunuz. Bugün A Milli Futbol takımında yeni bir dönem başladı. Vincenzo Montella. Sizin bunu konuda bir mesajınız olacak mı? Montella ile alakalı neler söylemek istersiniz?
Bir de bir tweetiniz vardı başkanım.
Ya
A Milli Futbol takımına önerdiğiniz bir isimdi.
evet. Aslında önermedim. Yani orada yani aldığımız hocanın şöyle dönelim o zaman. Aldığımız hocanın milli takıma alınan hocadan daha kariyerli bir hoca olduğunu ifade etmiştim orada. Yani o noktada keşke bu 2 sene daha iyi geçirmiş olsaydık. Çünkü ülke puanı da çok önemli. Yani o açıdan baktığınızda. Şimdi 2 maç kaldı. Allah Montella'nın yardımcısı olsun. İyi bir hoca, iyi bir çalıştırıcısı, muhteşem bir insan. Yani ondan bütün Türk toplumu olarak ondan da zevk alacağımızı da biliyorum. Ama yardımcı olmaları gerekiyor. Eğer milli takımın içerisinde hizipçilik bilmem ne şeylik olursa o da başarısız olur. Ama Montella başarılı olacağına inanıyorum ben.
Federasyon başkanımız da olsun, Hamit Altıntop olsun, arkasında dururlarsa, destek olurlarsa, ona da o imkanı sağlarlarsa başarılı olacağını düşünüyorum.
Sayın Başkan, bugün şehir merkezinde birçok Beşiktaş taraftarı yanınıza geldi, fotoğraf çekildi. Yani Adana Demirspor Başkanı olmanıza rağmen Beşiktaş taraftarının da size oldukça ilgisi vardı. Bu durumu nasıl değerlendirirsiniz?
Ya ben bir defa prensip olarak ben ilk başkan olduğum günden itibaren herkesin ikinci takımı olma diye bir iddiayla ortaya çıktık. Herkesle ilişkiler içerisindeyiz. Yani Beşiktaş'la da çok ilişkiler içerisindeyiz. Ama maalesef zaman zaman maçların sonucuna göre aşırı tepkiler de olabiliyor. Bunları da sineye çekmek lazım. Yani bunları da kabul etmek lazım. Ama yani Beşiktaş'la herhangi bir problemimiz de yok. Gayet yönetimiyle de olsun, başkanıyla da olsun gayet iyi ilişkilerimiz var. Hocası, hocanın yanından geliyorum, Şenol Hoca'nın yanından geliyorum. Burak Hoca'nın yanından geliyorum yani. Yani futbolcular geldikleri zaman aşağıda ben karşıladım onları. Tek tek hepsini bütün Beşiktaş futbolcuları da karşıladım. Yani paylaşılmayacak bir şey yok. Her maçı herkes alamaz. Her maçı herkes beraber de bitiremez. Bu işin sonucu bu yani. Netice itibariyle bir maç oynanır.
Başkanım,
O maçın sonucu ne olursa herkes kabul etmek zorunda yani.
Belhanda'nın sağlığıyla ilgili son gelişmeler neler?
Onu hastaneye gönderdik. Biliyorsunuz Niang'la bir çarpışması oldu.
Tamam.
Gözlerinde bir problem vardı. İnşallah önemli bir şey yoktur. Bakalım, daha haber alamadık. Niang'da da bir şişme var. O devam etti. Biraz daha devam edebildi ama onun da başı dönüyordu. Tabii en önemli iki tane oyuncumuzu daha ikinci yarının başında kaybettik yani.
Başkanım,
Ama <laughs> 18 numaralı İzzet'i gördünüz. Tayfun'u gördünüz. Burak'ı gördünüz. Yani yedek giren oyuncular da bugün Yusuf Erdoğan harikalar yarattı solda. Yusuf Sarı biraz daha şanslı olsaydı maç daha da farklı olabilirdi. Yani çok kaçıran da biz olduk aslında.
Başkanım Erman Toroğlu'nun şu an stüdyodan bir sorusu var sizlere. Hep yabancı tercihinde bulunuyor Sayın Başkan. Bunun bir sebebi var mı diye merak ediyor kendisi.
Daha iyi anlaşıyoruz herhalde. İngilizcem olmamasına rağmen yabancı oyla daha iyi anlaşıyorum herhalde. Beden dili de olsa iyi anlaşıyoruz. Selamlar hocam. <laughs> İyi yayınlar.
Peki, teşekkür ederim Sayın Başkan.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.